Geliyorum.
Tamam amirim, merak etmeyin. Profesyoneliz. Bana bak koçum. Bu CD'yi alıyorsun, tamam mı? Kayıt odasına götürüyorsun. Ve Ünsal amirim gelmeden de bu kayda hiç kimse dokanmıyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı amirim.
Tamam, hadi bak.
Allah kahretsin.
Hale, bebeğe bir şey olmamıştır değil mi?
Yok dedeciğim, bir şey yoktur. Hamilelerde olur öyle şeyler ya. Bana da olmuştu zaten. Şimdi doktor çıkıp iyi olduğunu söyler, merak etme.
Oldu. O zaman ben gideyim. Önemli bir şey olursa beni haberdar edersin. Görüşürüz.
Saçmalama Ünsal, nereye gidiyorsun ya? Bizi bu halde bırakıp gidecek misin?
Ya hayatım, karıcığım, bir tanem. Kız arabada bas bas bağırdı. Benim bir şeyim yok diye neredeyse yalvardı. Kız kendini dinletemedi ya. Ya bırak gideyim. Benim de işim gücüm var. Sen ne yani bas bas bağırıyorsun bana.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Delireceğim ya, üf!
Bırak gitsin. Bırak gitsin. O zaten burada fazlalık. Şimdi öyle mi olduk Ekrem Bey? Fazlalığım değil mi? Evet, ben burada fazlalığım. Tamam. Ben gidiyorum. İzninizle.
Hı, bak kapris yapacak bir şey buldu gitti. Git.
Zehra Hanım, uzanın, bir muayene edeyim sizi.
Doktor hanım, ben uzanmayayım, siz de beni muayene etmeyin. Size çok önemli bir şey söylemem gerekiyor.
Buyurun.
Ben hamile değilim.
Anlamadım.
Dışarıdakiler beni hamile biliyorlar ama ben hamile değilim.
Şimdi dışarıdaki insanlar olmayan bir bebeğin sağlık durumunu mu merak ediyor?
Maalesef öyle. Ben bazı özel nedenlerden dolayı hamileyim demek durumunda kaldım. Ve dedem hamile olmadığımı öğrenirse mahvolur. Sizden ricam lütfen bu durumu paylaşmayın dedemle. Olur mu? Lütfen yardımcı olun bana. Lütfen.
Zehra Hanım, üzgünüm yapamam.